Şu an için burada mahsur kaldım. Adada mahsur kaldım. Nasıl gök gürüldüyor, şimşek çakıyor görüyorsunuz. Dünyanın en iyi havalimanı seçilmiş ve dünyanın en iyi havalimanları listesinde her zaman gösterilmiş. Herkese yeniden merhaba, günaydın. Burada uyudum kaldım. Müthiş. Çok güzeldi. Çok daha rahattım burada bak bugün. Çok iyi uyudum. Nasıl geçtiğini anlamadım. Çok iyi dinlendim. Şimdi sabah erken saatler. Güneş doğmak üzere ama yağmur yağmak üzere işte görüyorsunuz. Şimşek çakıyor şu an. Umarım buraya yağmaz. Biraz daha içeride gibi bulutlar. Manzaramızı size böyle göstereyim. Güneş de doğmadı henüz. Böyle güzel bir manzaram var. Gece de gemilerin böyle ışıkları çok güzeldi. Kuşların sesi şu an oldukça güzel. Şu an üzerim kapalı böyle ama yağmur yağdığında yan yağıyor biraz. O yüzden sıkıntı olabilir. Umarım başlamaz ama çok kötü geliyor gibi. Bugün zaten gök gürültülü sağanak yağışı gösteriyor. Umarım çok sıkıntı olmaz, bakalım. Evet, yağmur çok kötü indirecek demiştim. Öyle de oldu. Az önce oradan buraya yürüdüm ve çok fena başladı. Yağmuru görüyorsunuz. Acayip derecede fazla ve sık yağıyor. Şu an için burada mahsur kaldım. Adada mahsur kaldım. Nasıl gök gürüldüyor, şimşek çakıyor görüyorsunuz. Hala buradayım ve kara bulutlar etrafında. Bilmiyorum ne kadar sürecek, ne kadar devam edecek ama şu an için buradan çıkmam pek mümkün gibi görünmüyor. Çok fazla yağmur var şu an. Neyse ki bulunduğum yer biraz daha iyi ama biraz esiyor ve biraz üşüdüm. Elimi yüzümü yıkamaya gidecektim ama onu bile yapamadım. Çok fena işte gördüğünüz gibi. Öyle böyle yağmıyor. Bardaktan boşalırcasına. Filmlerdeki gibi adeta film sahnesi gibi şu anda. Adayı da görüyorsunuz. Yağmuru da görüyorsunuz. Rüzgarın etkisiyle bana da geliyor. Efsane bir yağmur var burada şu anda. Evet, yağmur şimdi azaldı ve daha zor çıkabildim. Şimdi lavaboya geldim. Elimi yüzümü yıkayacağım, bir şey içeceğim. Ve burada böyle tavus kuşları da var. Onu da size göstereyim dedim. Böyle serbest bir şekilde geziyorlar. Evet, gündüzki yağmurdan sonra biraz zor toparlandım ve daha sonrasında buraya tekrar yine alışveriş merkezine geldim. Bir şeyler yedim ve zamana baktım, ancak hem zaman çok geçmiş hem de Bugün hava biraz kötü. Merkezdeki birçok yeri de gezdim zaten. O yüzden şu an burada biraz zaman geçirip daha sonra havaalanına doğru gideceğim. Orada da gezeceğim bir yer var ki umarım geçebiliyorumdur gideceğim yerden. Ve orayı da gezmek istiyorum. Orayı da göstereceğim size. Onun dışında da bugün akşam dokuzda bir uçuşumuz var. Bakalım nereye olacak. Görüşürüz. Evet, şimdi metroyla Changi Havalimanı'na geldim ve burada gezeceğimiz bir nokta vardı, Jewel Mall diye. Şimdi oraya gideceğiz. Kredi kartını kullandım binişte. Kredi kartı kullanılabiliyor. Bilmiyorum ne kadar kesti ama çok kolaylık oldu. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Burası da büyük havalimanlarından bir tanesi. Evet, işte size birçok kez bahsettim. Changi Havalimanı'nı bu kadar özel yapan en önemli şeylerden bir tanesi bu kırk metre yüksekliğindeki şelale ve çevresinde bulunan iki bin ağaç. Evet, iki bin ağaçla donatılmış ve kırk metre yüksekliğinde müthiş bir şelale yapılmış. H S B C Rain Vortex olarak biliniyor burası ve etrafta birçok ağaç, birçok da güzel oturmalık alanlar var. Mükemmel bir botanik bahçeye çevrilmiş burası. Ayrıca bu havalimanı zamanında dünyanın en iyi havalimanı seçilmiş ve dünyanın en iyi havalimanları listesinde her zaman gösterilmiş. Birçok alanda birçok alışveriş merkezi var. Dört katlı bir alan burası ve aynı zamanda dört katlı bir kaydırağı da var. Birçok şey var bu havalimanında. Görüntü muazzam. Zamanınızı eğer bir havalimanında uçağı beklemek için geçirecekseniz bu kesinlikle böyle muhteşem bir havalimanı olmalı. Sadece uçağa binenlerin değil, uçağa binmeyenlerin de gezmek için geldiği bir nokta burası Changi Airport Jewel. Evet, şimdi check-in'imi yaptım. Gittiğim yer ise Bali. Air Asia ile gidiyoruz. Şimdi sınırdan geçeceğim. Evet, biletimi aldım demiştim. Şu anda en son işlemleri de yaptım ve uçağa geçiyorum. Box'ımı aldılar geçişte. Kremi, güneş kremi aldılar ve fıstık ezmesi yiyecek vardı aldılar. Durumlar kötü. Uçağımız üç saat falan sürecek uçuşumuz. Bakalım sonra ne olacak göreceğiz. Evet, şu anda saat yaklaşık on bir ve Denpasar Uluslararası Havalimanı'ndayız. Çok yoruldum. Sabahki fırtına ve yağmur çok yordu. Çok da sallandı uçak. Hava hala çok kötüydü ve çok fazla türbülans oldu. İlk defa Air Asia'ya biniyorum. Biraz da sarstı açıkçası. Biraz sertmiş uçuşları. Şu an için öyle en azından. Şimdi geldik. Bakalım sınırdan geçeceğim. Pasaport kontrolü var. Bazen gergin anlar yaşayabiliyorum pasaport kontrolünde. Umarım sorunsuz bir şekilde geçeceğiz. Bugün buradayız, havaalanındayız. Yarın kalacağım yere doğru gideceğim. Bakalım neler olacak. Yol boyunca videoları editledim ki yetişsin diye. Siz de bunun hatırına şu an videoyu durdurup ve beğeni yaparsınız diye düşünüyorum. Bakalım pasaport kontrolündeyim şimdi.
Evet, haberler bir yandan maalesef ki kötü, bir yandansa güzel. Kötü yanı şu, ben vizesiz olduğunu düşünüyordum Endonezya'nın ve Bali'nin. Ancak vize varmış, ancak vizede varışta vize olarak oluyormuş. Ve varışta vizede beş yüz bin rupiymiş. Yani bu da otuz dört lira dolara denk geliyor. Yani yaklaşık sekiz yüz lira diyebiliriz. Şu anda sekiz yüz lira ödemem gerekti ve sekiz yüz lira otuz dört dolar. Şu an girişte hiçbir şey yapmadan ödeme yaptım. İyi olansa şu, benim normalde kalış tarihim biraz uzun olacak Endonezya'da. Bali'de bir hafta kaldıktan sonra, ki şimdiden vermiş olayım notları. Bir hafta kaldıktan sonra daha sonra Jakarta'ya, başkente gideceğim ve orada on üç gün kadar kalacağım. Ancak benim konaklamam bir haftaydı ve dönüş biletim daha sonrasındaydı. Dolayısıyla belgelerde uyuşmama vardı. Ama ben tam geldiğimde bazı sıkıntılar oldu orada. Makinesi bozuldu. Benim pasaportumu tarayamadı ve diğer belgeleri gösterdim ama hızlıca gösterdiğim için tam da kontrol etmedi. Diğer yerlerde görüyordum birçok kişiyi, İngiltere'den, Almanya'dan vesaire gelen birçok kişiyi çok uğraştırdılar. Onları bile çok sordular. Her dokümanı kağıtlı olarak istediler, baktılar. Ama bende böyle bir şey çok şükür ki olmadı. Makine de bozulunca biraz bekletti beni. Onun da etkisiyle muhtemelen tamir edince hemen bir vizemi onayladı. İşte bu şekilde vizeyi pasaporta işledi. Varışta vize şeklinde. Gayet de diğer vizelere göre normalde damga basılıyor sadece vizesiz yerlerde. Diğerlerine göre gayet de güzel bir vize olmuş oldu. Çok şükür ki geçtik. Ama şu anda saat on iki buçuk civarında. Orada da bayağı bir sıra vardı. O yüzden şu an havaalanındayım. Sabahı bekleyeceğim ve sabah otele doğru devam edeceğim.